Dünya hayatının gerçek değeri. Hadîd Sûresi'nin 20. ayeti kerimesinde dünyanın, yani ahiret saadetini kazanmak için sarf olunmayan fani hayatın ehemmiyetsizliği, tasvir ve ahiret kazancı teşvik edilmiştir. Bu ayet-i kerime dünya hayatının tarifi gibidir. Özet olarak şöyle tefsir edilmiştir. Dünya hayatı yani ahiret kazancı için sarf edilmeyen, ahiretteki sonsuz nimetleri kazanmaya vasıta kılınmayan fani hayat, çocukların faydasız olan oyuncakları gibi insanı mühim işlerinden alıkoyan, sonra da biten bir oyun, bir eğlence, bir hareket gibidir. Geçici bir süstür. Servetleriniz, mevkilerinizle birbirinize karşı aranızda bir övünmedir. Mal ve evlattaki bir çokluk yarışından ibarettir. Dünya varlıkları haddizatında bir yağmur gibidir ki, o yağmurun yeşerttiği ot, ilk bakışta çiftçilerin hoşuna gider, onunla sevinmeye başlarlar. Sonra bir de görürsün, yeşil rengini kaybetmeye başlar, sararır, sonra da bir kuru çöp olur. Rüzgarlar tarafından etrafa savrulur gider. İşte dünya neticede böyledir. Ahirette ise dünyanın lezzetlerine kapılıp güzel amellerden kaçınmış olan kimseler için bir azap vardır. Ancak dünyada iman etmiş olan, ahlaki fazilet sahibi bulunan, dünyası için ahiretini feda etmeyen zatlara da ahirette Allah'tan bir mağfiret ve bir rıza da vardır.